Evet, yine başka bir oyuncağa doğru geldik. Ha, o oradan geçebileyim oraya.
Orayı sen gidemezsin.
Gider aslında da.
Ayağım ayağa girer. Geç vereyim.
Ha. Evren, gelecek yıl, gelecek yıl sen bu oyuna oynayabilirsin.
Gel buradan kay hadi.
Ya ne kadar çirkinim ya.
Allah benim belamı versin. Basacağım. Sen bunu. Dikkat et. Orada
Evet. Kızlar çekilin de ben geliyorum de. Kızlar ben geliyorum de.
Aferin paşama.
Evren gel şuradan.
Buradan geleceğim bak.
Evren gel.
Ama düşersin annem oradan. Böyle tut şöyle tut. İyi hadi git karnım. Ada hazır mısın? Hazırım. Annem dur bir çocuğum, düşeceksin şimdi.
Hadi oradan git. Hadi o köprüden git oraya. Hadi. Eğil. Ha of. O kadar olacak tabii. Artistlik yapalım derken onlara çocukların boyunu göre ayarlamamışlar.
Değil mi? <laughs> Gel.
Hadi.